Daha çok filtre üreticisi olarak bildiğimiz Purmed markasının hava temizleme cihazını inceleyeceğiz. Bu videoyu izliyorsanız muhtemelen astım veya alerjik bir bünyeye sahipsiniz ve ben de aynı dertten müzdaribim. Konuğumuz markanın flat modelidir. Ürünün eni 31, boyu ise 40 cm'dir. Burada 15.6 inçlik bir notebook'la kıyaslamasını görmektesiniz. Ürün oldukça kaliteli malzemeye sahiptir. Ürünle birlikte aktif karbon içerikli HEPA filtre yedek olarak gönderilmektedir. Karbon filtre havadaki kötü kokuları emer. HEPA filtre PM2.5 olup havada bulunan çapı 0,3 mikron ve daha büyük boyuttaki partikülleri süzer. Duyduğunuz ses filtre içerisinde granül halde bulunan aktif karbonun sesidir. Cihazın maksimum 35 metrekarelik alanda kullanımı uygundur. Filtre fiyatlarının uygun ve kolay temin edilebilmesi cihazı satın almada en önemli etkendir. Poşetinden çıkardığımız filtremizi front kısmı önde gelecek şekilde cihazımıza yerleştiriyoruz ve ardından kapağını kapatıyoruz. Adaptör bağlantısını cihazın arkasındaki yere takarak enerjiyi veriyoruz. Güç düğmesine basarak cihazı açtıktan sonra cihaz 10 saniye boyunca hava kalitesini ölçmektedir. Hava kalitesine göre ekranda renk belirir. Ekranda görünen sayı havada bulunan partikülün çapını ifade etmektedir. Cihaz açıldığında Wi-Fi de devreye girmektedir. Fan düğmesinden hız ayarı yapılabilmektedir. Uyku modu dahil olmak üzere toplamda 6 farklı hız ayarı vardır. Uyku modunu aldığınızda ekran otomatik olarak kapanmaktadır. Uyku modunda cihaz fanı çok sessiz çalışmakta olup sizi kesinlikle rahatsız etmemektedir. Cihaz üzerinden zamanlayıcıyı kurarak istediğiniz zaman kapanmasını sağlayabilirsiniz. İyonizer özelliğini açarak havada bulunan bakterilerin, virüslerin ve mantarların yok edilmesini sağlayabilirsiniz. Tuya Smart uygulamasını indirip hava temizleyici Wi-Fi ağınıza bağladığınızda bu işlemlerin tamamını uzaktan kontrol edebilmektesiniz. Uygulama üzerinden gün ve saat bazında zamanlayıcı kurabilirsiniz. Cihazın sessiz bir fana sahip olması, filtre fiyatlarının uygun ve kolay temin edilebilir olması sebebiyle rakiplerine göre öne çıkmaktadır. Alerji ve astım semptomlarını azalttığı için gerçekten tavsiye ederim.